Yahudi ihtiyar bir kadın geldi. Ey Ayşe, Allah seni kabir azabından korusun diye dua etti. Kabir azabı var mıdır diye Allah Resulüne sorduğunda, evet Ayşe, kabir azabı vardır, kabir azabı haktır buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Ve yine başka hadislerinde Efendimiz aleyhissalatu vesselamın Medine'de bir kabre uğradığını ve yan yana duran iki mezarda bulunan kişilerin ufak bir şeyden dolayı, ufak amellerinden dolayı kabirde azap çektiklerini bizlere bildiriyor hadis kitaplarımız. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz de yerde bulunan yaş bir hurma dalını alıp ikiye bölerek o kişilerin kabirlerine üzerine dikiyor ve buyuruyor ki bu iki dal kurumadıkça bu kişilerin çektikleri azap hafifler. Kabir azabının olduğuna işaret buyuran en sağlam, en sahih hadis-i şeriflerimizden.